Herkese merhabalar. Yeni dönem nasıl olacak dediniz. Hepiniz farklı farklı yorumlar yolladınız. Boncuk Tırtıl, Özgür Yıldırım, işte Şeyma Kemalı, farklı farklı başka arkadaşlar, Şule'nin, Merve'nin, Ahmet'in yorumları var. Bunların hepsini cevaplayacağız. Tonguç'um nasıl gidiyor hayat?
Yatıyorum. Güzel gidiyor hocam.
Harikasın tabii ki, evde dinleniyorsun, yatıyorsun, güzel bir şey ama artık ders çalışmamızın zamanı geldi. Mesela Boncuk Tırtıl demiş ki, ya hocam bu yeni ders dönemi nasıl olacak? Aklım o kadar karışık ki hocam çok stresliyim demiş. Hiç endişelenmenize gerek yok. Birazdan cevaplayacağız arkadaşlar. Özgür Yıldırım demiş ki, hocam yazın ders çalışamıyorum, çok normal. Yazın ders çalışasım gelmiyor, çok sıcak oluyor, ne yapmalıyım demiş. Bununla alakalı klima tavsiyesi gibi farklı tavsiyelerimiz olacak. Şeyma Kemal hocam annem diyor ki çok telefona bakma. Şule Yanar, herkesin yorumlarını tek tek okuduk. Bunların içerisinden en fazla beğeni alanları cevaplamaya çalıştık. Şimdi isterseniz hemen Boncuk Tırtıl'la başlayalım. Şimdi arkadaşlar birincisi biliyorsunuz Milli Eğitim Bakanımız geçen gün açıklama yaptı ve dedi ki okullar 21 Eylül'de açılacak dedi. Bu güzel bir haber bizim için. En azından okulların açılacağı tarih belli oldu. Fakat bizler mutlaka kendimiz artık 5. sınıf olduğumuz için, ortaokula geçtiğimiz için, ilkokul 4 geride kaldığı için artık kendi çalışma disiplinimizi oluşturmamız gerekiyor. Yani bizler kendimiz çalışarak başarılı olabiliriz. Ve okulda hocalarımızdan tabii ki öğreneceğiz. Uzaktan eğitimden, EBA'dan, Tonguç Akademi'den bizler sizlere mutlaka kamplar yapacağız, ev okulu olacak. Her şekilde bizler size destek olacağız. Ama şunu unutmayın. Sizler okul yazılarınıza girdiğinizde ya da bursluluk sınavına girdiğinizde ya da kendiniz evde ders çalışırken hep tek başınıza kaldığınızı unutmayın. Dolayısıyla mutlaka bir planınız olmalı ve bu planınızı duvarınıza asıp ben bugün ne çalışacağım, bugün ne yapmalıyım diye biliyor olmalısınız. Şu anda aman nasıl olsa okul yok deyip tatil yapanlar nasıl ileride sıkıntı yaşıyorsa şu anda belli bir şekilde çalışmaya başlamayanlar da ileride sıkıntı yaşayabilir. Bunu şöyle düşünün, büyük bir pasta dilimi gibi düşünün, tamam mı? Okul hayatınız boyunca öğrenmeniz gereken, mesela 5. sınıf boyunca öğrenmeniz gereken büyük bir pasta dilimi olarak düşünün ama bayağı büyük bir pasta dilimi. Siz bunu böyle küçük küçük dilimler halinde her gün rahat rahat yerseniz bu size keyif verir. Ama son güne tüm pastayı bitireceğim derseniz bitirebilir miyiz Tonguç'um?
Yapamayız hocam.
Bitiremeyiz. Bitiremeyeceğimiz için ne yaparız? Vazgeçeriz, yemeyeceğiz deriz. İşte bizler de belli konuları yavaş yavaş küçük dilimler halinde çalışmaya başlarsak, belli bir plan dahilinde neler yapacağımızı bilirsek çok rahat bir şekilde başarılı oluruz. Pasta gibi lezzetli bir şekilde bitiririz. Ama her şeyi sona bırakırsak bir anda çok ciddi bir şekilde ya olmayacak galiba, ben takdir alamayacağım, teşekkür alamayacağım, bursluluk sınavını kazanamayacağım, işte LGS'de başarılı olamayacağım diye vazgeçeriz. Dolayısıyla belli bir plan dahilinde gideceğiz. Bu planları da bizler zaten sizler için hazırlıyoruz. Mutlaka bizi takip edin. Özgür Yıldırım demiş ki hocam yazın ders çalışamıyorum, yazın ders çalışasım gelmiyor, çok sıcak oluyor demiş. Şimdi çok özür dilerim Özgür. Sıcak oluyorsa tabii ki bununla alakalı önlemi ailenle beraber almalısın. Yani işte perdeyi kapatmak olabilir, camı açmak olabilir, klima olabilir, daha soğuk, daha serin bir yerde çalışmak olabilir, akşamleyin çalışmak olabilir. Farklı farklı çözümler vardır. Ama Eğer hedefin varsa, eğer belli bir planın varsa, yani sen bu ay okumam gereken kitap budur dediysen veyahut da işte bu hafta ben bu kitaptan sorular çözeceğim dediysen, kendi kitabın olabilir, işte farklı farklı kitaplar olabilir, hikaye kitabı olabilir, roman olabilir. Ben bunu bitireceğim dersen gerekirse akşam serinliğine, gerekirse sabah serinliğine, gerekirse başka gölge bir odada çalışır yaparsın. Ama hedefin yoksa zaten insanın çalışması için nasıl çalışmaması için birçok bahane bulabileceğini biliyoruz. Mesela sen çalışmak için ne bahaneler buluyorsun Tonguç evladım benim?
Hava sıcak. Oyun oynamak istiyorum hocam.
Evet, hava sıcak olması, işte dışarıdan gürültü gelmesi. Bunlar güzel bahaneler, farklı farklı oyunun olması falan. Her zaman zaten ders çalışmak için bahane vardır. Önemli olan bizim ders çalışmak için bir hedef bulmamız, bahane bulmamız. Şeyma Kemal demiş ki hocam annem diyor ki çok telefona bakmam. Ama ben ders çalışmak istemiyorum. Plan yapmıyorum. Plan yapıyorum ama sadece bir iki bir hafta sanki ders çalışırken çöldeymiş gibi çok bunalıyorum. Ne yapmalıyım? Evet, bu hafta öğrencilerimizden hep böyle bir sıcaklık, çöl, bunalım mesajları gelmiş, yorumları gelmiş. Hiç endişelenmemize gerek yok. Arkadaşlar birincisi tabii ki telefona bakmak, oyun oynamak, eğlenmek bizim en doğal hakkımız. Bizler birincisi öğrenci olarak bunu yapmak zorundayız. Ama az önce söylediğim şey çok çok önemli arkadaşlar. Bizler eğer belli bir hedef doğrultusunda, belli bir gayret doğrultusunda kitap okumazsak, test çözmezsek, ders çalışmazsak emin olun ileride çok daha fazla ders çalışmamız gerekir. Ama küçük küçük dilimler halinde en azından bugün bir saat ders çalışacağım dersek, bugün yarım saat kitap okuyacağım dersek emin olun ileride bunun faydasını çok ciddi bir şekilde görürüz. Hani böyle su damlası aynı yere pıt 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 damlarsa bir yerden sonra artık bir balyoz gibi onu parçalıyor. İşte sizin de günde yarım saat kitap okumanız, her gün yarım saat kitap okusanız bakın, her gün yarım saat kitap okusanız bir yılda 365 gün var. Bak çarpamıyorum bile, matematiğim yetmiyor. Şöyle yapıyorum. 3 kere 5 15, elde var 1.
15.
3 kere 6 18, 1 daha 19. 3 kere 3 9 dedik. 9950 saat, 9950 saat, pardon 9950 dakika tabii ki. Burada 60'a bölelim. Allah'ım ne kadar zor bir iş çıktı. Neyse işte bu kadar uzun bir süre 9950'yi 60'a böldüğümüzde çıkan rakam gerçekten, bak hatta şöyle hesap makinesi yapayım. 9950 bölü 60 eşittir 165 saat kitap okumuş oluyoruz. Yani neredeyse bunu da 24'e bölersek, 24'e böldüğümüzde toplamda bir hafta sıkı sıkıya kitap okumuş oluyoruz. Çok ciddi bir süre.
Oha hocam.
Ama biz bunu okumazsak ne oluyor biliyor musunuz? Bu hepsi boşa gidiyor. Ve biz bu kadar sürede o kadar çok kitap okuyabiliriz ki, o kadar çok sayfa kitap okuyabiliriz ki veyahut da ders çalışabiliriz ki. Dolayısıyla günde yarım saat veya bir saat düzenli çalışmak bile bizim için faydalı. Zaten okullar açıldığında 31 Ağustos'ta 21 Eylül'deki programları takip ettiğimizde bizler mükemmel bir şekilde başarıya ulaşacağız. Şule Yanar demiş ki yani az da olsa devamlı çalışmalıyız. Şule Yanar demiş ki ders çalışmaya hevesleniyorum. Kitap açınca canım hiç istemiyor. Çok sıkılıyorum, ne yapmalıyım? Bununla alakalı diğer kanallarımıza da benzer yorumu Arkadaşlarımız yapmıştı. Benzer yorum yaptık. Arkadaşlar birincisi planınız olmalı. Yani benim bu seneki bir hedefim var. Mesela senin hedefin nedir Tonguç evladım benim?
Sınıf birincisi olacağım hocam.
Harikasın. Takdir alacağım ve sınıf birincisi olacağım diyorsun. Sondan mı baştan birinci olacaksın?
Sondan hocam.
Sondan <laughs> birinci. Sondan birinci olursan takdir alamazsın. Neyse önemli değil. Diyelim ki bir hedefiniz olacak. İşte bursluluk sınavını kazanacağım. Veyahut da işte takdir alacağım gibi. Sonra bu hedefiniz bu yıllık hedefiniz tabii ki. Ardından bir aylık hedefiniz olmalı. Haftalık ve günlük. Haftalık hedefinizde siz o hafta yapmanız gerekenleri pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar şeklinde yazdıktan sonra derslere göre oraya o gün ne yapacağınıza dair bir yazı yazmanız lazım. Mesela diyeceksiniz ki atıyorum ben paragrafta son nokta kitabından veyahut da başka kitaplardan soru çözeceğim dediniz. Bunlar sizin için bir test kitabı veya kendi kitabınızdan işte 5'ten 6'ya kitabınızdan, 4'ten 5'e kitabınızdan, 5. sınıf kitaplarınızdan test çözeceğim dediniz. Ben şimdi diyelim ki buradan bir tane kitap açmış olayım. Siz sayfanızı vereceksiniz. Sayfa 62'den 69'a kadar test çözeceğim dediniz. Bugün benim çözeceğim yarım saatlik veyahut da işte bir saatlik çalışma soruları belli dediniz. Bunları yazdınız, önünüze belli. Fakat masanın başına oturdunuz. Geldiniz, tam başlayacaksınız ki hiç kitap açasınız gelmiyor. Yok hava sıcak, yok şudur budur. Ve diyelim ki saat 10'da sabahleyin dersin başına oturdunuz. Kahvaltınızı yaptınız 9.30-10 gibi. Tam böyle oturup başlayacakken, tam adam gibi derse oturup başlamayı düşünürken insan gibi canınız sıkıldı ve vazgeçtiniz. Kalkmayın. Deyin ki kardeşim ben 10'la 11 arasını ders çalışmaya ayırmıştım ya. Ben 11'e kadar bu masadan kalkmayacağım diyeceksiniz. Nasıl yani hocam? Kitap böyle duracak, açmayacaksın, böyle bekliyorsun. Kalkmayacaksın masadan. Ve emin olun, diyelim ki 10'da oturup 10.05'te kalkmayı planlıyordunuz ya. 11, daha doğrusu 10.20'ye kadar bekleyin, zaten 15 dakika boş boş oturmak sizi sıkacaktır. Ve derse bir anda çok başlayasınız gelecektir. Bir okuyayım ya neymiş diyesiniz. Madem boş boş oturuyorum. Ama kalkarsanız zaten geri dönüş yok. İşte bu yüzden zaten okullarda belli bir çalışma süresi, iş yerlerinde belli bir çalışma süresi, belli bir şey var. Yani gerçekten de bir şeyi yapmak için öncelikle sabırlı olmak, beklemek gerekiyor. Dolayısıyla Şule'cim, ders çalışmaya heveslisin. Demek ki başarılısın. Hayallerin var, hedeflerin var. Kitabı açmışsın, canın istemiyorsa kalkmayacaksın masadan. Kendine ceza olarak ben 10 ile 11 arasında veyahut da 11'de oturursan 11 ile 11 arasında masada oturacağım dedin ya. Kitabı açmasan bile böyle boş boş otur. Zaten bir yerden sonra ders çalışmak isteyeceksin ve başaracaksın da inşallah. Ama kalkarsan zaten kalktığında oyunlar var, televizyon var, internet var, sosyal medya var, Instagram var, Brawl Stars, bir sürü oyalayacak şey var. Ama oturursan zaten masadan kalkmazsın. Bu tavsiyeyi birçok uzmandan, bilim insanından duyduk. Belli bir yerden sonra insan sıkılınca gerçekten hiç yapmak istemeyeceği şey bile yapası geliyor. Ama o sıkıldığı şeyden vazgeçerse zaten onu oyalayacak birçok şey var. Ödülü soru yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Tonguç'um çalışmaya devam ediyoruz değil mi? Harikasın evladım. Hadi bakalım, görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.